Antik uygarlıkların sırlarla dolu dünyasında bir isim öne çıkıyor: Annunakiler. Kimilerine göre tanrılar, kimilerine göre ise başka bir gezegenden gelen varlıklar. Peki gerçek nedir? Efsane nerede başlar? Annunakiler Mezopotamya uygarlıklarında geçen ilahi varlıklardır. Sümerler, Akadlar, Babiller hepsi bu tanrılardan bahseder. İsimleri An'ın çocukları anlamına gelir. Gökyüzü tanrısı An'ın soyundan gelirler. Onlar doğa olaylarını yöneten, insanlıkla etkileşime giren güçlü tanrılardır. Enlil, Enki, İnanna gibi tanrılar bu grubun önemli üyelerindendir. Yani Annunakiler aslında antik dünyanın tanrılar meclisidir. Ancak yirminci yüzyılda bu isim farklı bir şekilde gündeme geldi. Zekeriya Sitchin adlı bir yazar, antik metinleri farklı yorumlayarak ilginç bir iddia ortaya attı. Anunnakiler, Nibiru adlı bir gezegenden gelen uzaylılardı. İnsanları altın madeni çıkarmak için genetik mühendislikle yarattılar. Hatta insanlık onların ürünüydü. Bu teori bazı çevrelerde popüler oldu. Belgesellerde, YouTube videolarında, hatta Netflix dizilerinde bile yer buldu. Peki bilim bu konuda ne diyor? Uzmanlara göre bu iddialar hatalı çevirilere ve temelsiz varsayımlara dayanıyor. Sümerce metinlerde böyle bir uzaylı anlatısı yok. Sitchin'in çevirileri ise bilimsel olarak kabul görmüyor. Yani Annunakiler mitolojide kalmaları gereken tanrılar ama hayal gücümüzde yaşamaya devam ediyorlar. Annunakiler gerçek tanrılar mıydı, uzaylı mı, yoksa insanlığın bilinmeyene duyduğu sonsuz merakın bir yansıması mı? Mitoloji ile bilimin kesiştiği bu yolculukta gerçek ile efsane arasındaki çizgi hep ince kalacak. Eğer bu tür konular ilgini çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Mitolojinin bilinmeyenlerini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz.